Merhaba. En sık sorduğunuz sorulardan birisi. Bu damar kalp ameliyatlarında bana lazım değil mi? Evet, açık kalp ameliyatlarında, koroner bypasslarda kullandığımız damar bizim varislerimize sebep olan büyük yüzeyel toplar damarımız. Biz bunu açık kalp ameliyatlarında açık olarak çıkartıyoruz, dallarını bağlıyoruz ve kalbe takıyoruz. Buraya kadar olan kısmı kesinlikle doğru. Ancak kalbimizin üzerindeki damarlar genellikle bir buçuk iki milim civarında. Eğer çok şanslıysanız iki buçuk, hatta çok nadir olmakla birlikte üç milimlik damarlara rastlayabiliriz. Bacak damarımızın ise normal şartlarda sağlıklı iken dört buçuk milimin altında olmasını öngörüyoruz ve biz bunu çıkartıp kalbe taktığımızda belirli bir çap uyumsuzluğu olmuyor. Ancak damar hastalandığında hem düz ve homojen yapısını yitiriyor ki bu basit bir fizik kuralı olarak türbülansa ve erken kapanmalara sebep oluyor. Diğer taraftan ise çapı artmış beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hatta on milimin üzerine çıkan bir damarı bir buçuk iki milimlik bir damara taktığınızda gene fizik kuralları gereği erken tıkanıklıklara sebep oluyor. Bu sebepten dolayı da biz kalp damar cerrahları olarak herhangi bir hasta varisli damarı kesinlikle ve kesinlikle bacaktan çıkartıp kalpte kullanmayız. Size ameliyatlardan önce mutlaka sorulacaktır varisiniz ya da benzer şikayetleriniz var mı diye. Eğer şüphelenilirse sizden bir Doppler ultrason istenecektir. Bunda da herhangi bir bulgu rastlanmadığında rahatlıkla çıkarılacaktır. Ama açık olarak çıkartıldığından ve kalbe takılmadan evvel kontrol edildiğinden hasta bir damar kesinlikle ve kesinlikle kullanılmayacaktır. Görüşmek üzere.